Teşabüh, beyan tabirlerindendir. Aynı cinsten olan şeylerin birbirine tercih edilmeksizin yek diğerine benzetilmesidir. Şu çocuklar ne kadar birbirine benziyor teşbihinde olduğu gibi. Diyarbakırlı Lebib'in yanaşsa gabgabi huri cennet gabgabi yare, sanırsın sun-i Mevla ortadan bölmüş bir elmayı beytinde böyle bir teşabüh vardır. Demek isteniliyor ki cennet hurisinin çene altı ile sevgilinin çene altı yan yana gelse bir elmanın bir yarısı o, bir yarısı öbürü olur, yani ikisi de birbirine benzer. Teşabüh-i etraf, İki tarafın birbirine benzemesi mealini ifade eder bir tabirdir ki, beytin sonu evveline münasip bir kelime olmasıdır. Halk eder dadu sitet, biz pür telaşu bi nasib. Çarsuyi alemin bir unmadık dellalıyız. Beytinin iptidalarında dadu sitede, yani alışverişe mukabil ve münasip olarak sonunda dellal kelimesinin getirilmesi gibi. Bu sanat müraat-i nazire mülhak sayılır.